Sevgili gençler, muhteşem görünüyorsunuz buradan. Harikasınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Öncelikle hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bizim 10 yıldır başlattığımız bir projemiz var. Gaziler Diyarından Şehitler Diyarına. Yani Gaziantep'in gençlerini biz 10 yıldan beri kiraladığımız özel uçakla her gün bir uçak öğrencimizi Çanakkale'ye götürüyoruz. Orada otobüslerimiz, rehberlerimiz havalimanında karşılıyorlar. Sabah 6'da kalkıyor uçağımız. Sabah 7.30'da Çanakkale'deyiz. 7.30'dan akşam 10.30'a kadar 15 saat boyunca gençlerimiz rehberlerimiz eşliğinde Çanakkale'yi, Eceabat'ı, tüm şehitlikleri, müzeleri ziyaret ediyorlar. Bu vatan uğruna şehit olmuş şehitlerimize dualar okuyorlar, fatihalar okuyorlar, onlardan şefaat diliyorlar ve teşekkür ziyaretinde bulunuyorlar. Akşam tekrar 10.30'da uçağımız tekrar sabah götürdüğü öğrencileri alıyor. Geri gece 12'de Gaziantep'e getiriyor. Biz havalimanından öğrencilerimizi alıyoruz, evlerine dağıtıyoruz. Sabah tekrar gidecek öğrencileri alıp onları da tekrar havalimanına götürüyoruz. Bu pazartesi günü başlayacağız bu yılki seferlerimiz. Ta Kasım'ın ortasına kadar aralıksız bir şekilde devam edecek. 35.000 öğrencimizi de bu yıl götüreceğiz. Toplamda 253 bin şehidimize karşı 253 bin öğrencimizi ve vatandaşımızı Gaziler Diyarı'ndan Şehitler Diyarı'na götürmüş olacağız. Bu çok önemli. Biz Şahinbey Belediyesi olarak Türkiye'nin 3. büyük ilçesiyiz ama 300 binde Suriyeli misafirimiz var. Onları dahil edersek açık ara birinciyiz. 71 il merkezinden daha büyük bir nüfusa sahibiz. Sadece 360 bin öğrencimiz var. Birçok ilin nüfusundan fazla. Üniversite öğrencilerimize 17 bin lirayla 34 bin lira arası her yıl eğitim desteği sağlıyoruz. 5 tane okul yaptık, 218 gençlik merkezi yaptık. Türkiye'nin ikinci büyük kütüphanesini yaptık. Spor tesisleri yaptık. 16,5 milyon kaynak kitap öğrencilerimize dağıttık. Her yıl Peygamberimizin hayatı olsun, 40 hadis olsun kitaplardan öğrencilerimize, lise öğrencilerimize dağıtıyoruz. Kitap okuma yarışması yapıyoruz. Her yıl her okulun birinci, ikinci ve üçüncülerini Umre'ye götürüyoruz. Her yıl.
Şu ana kadar 1110 öğrencimizi götürdük ve bu devam ediyor. Ayasofya ziyaretine götürdük. Bosna Hersek'e götürdük. Amacımız gençlerimizin hem ülkemizi hem dünyayı tanıması, onların en iyi şekilde yetişmesi için başarımızı arttırma yolunda çalışıyoruz. Yolunuz bahtınız açık olsun diyorum. Allah hepinizden razı olsun.